Aydın'da gerçekleştirilen Tarım ve Hayvancılık Fuarı ilginç bir ürüne ev sahipliği yapıyor. Cenaze hizmetleri sunan bir firma fuardaki standında klimalı alarmlı tabutlarını tanıtıyor.
Kayseri 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde geçtiğimiz yıllarda bir ihtiyacı karşılamak için tabut üretimine başlayan Yahya Ahmet Akdağ kardeşler, üretimini yaptıkları tabutları geliştirerek klimalı ve alarmlı tabutla morglu cenaze yıkama ve taşıma aracı üretmeye başladı. Kısa sürede yaptıkları işi geliştirip seri üretime başlayan Akdağ kardeşler, ülke genelindeki çeşitli fuarlarda stand açarak tabut tanıtımlarına başladılar. Aydın'da düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na da katılan firma ilgiden oldukça memnun. Fuarda en çok talebi gören standların başında yer aldıklarını belirten firma yetkilisi Yahya Akdağ, taşıma kolaylığı ve zaman zaman bekletilmesi gereken cenazelerin konforunun da düşünüldüğü yeni tabutların daha çok yerel yönetimlerce satın alındığını belirtti. Akdağ, özellikle gurbetçi ailelerin yoğunlukta olduğu belde ve köylerde klimalı tabutların daha çok ilgi gördüğünü kaydetti.